Merhaba, ben Güven Ünaldı. Bugünkü konum Aselsan'ın ürettiği minyatür bomba. Minyatür bombanın ağırlığı yüz otuz dokuz kilogram, çapı on yedi santimetre, uzunluğu ise yüz seksen santimetre. elli beş kilometre menzilde bir metre kalınlığındaki betonu delebiliyor. Savaş uçaklarımızda, insansız hava araçlarımızda, Hürkuş'ta kullanılacak. Bu e, bombamız görüldüğü gibi böyle bir mancınık sisteminden atılıyor. Bu mancınık sisteminde dört tane bomba var. Yani e, uçağın iki kanadına dörder tane bombadan toplam sekiz bomba fırlatma kapasitesine sahip. Meskun mahallelerde hassas vuruş yapıyor. Görüldüğü gibi uçaktan e, fırlatıldıktan sonra kanadını açıyor ve kanadını açarak bir uçak gibi süzülüyor.
Radardaki.
Bu boy bombayı kullanmayıp füze kullanırsak füzenin yakıtı var ve ayrıca füzenin motoru da boşa gitmiş oluyor. Çok e, tasarruflu bir bomba. Adı minyatür ama kendisi devasa. Bu bombanın üretiminde katkıda bulunan herkesten Allah razı olsun. Devletimize, milletimize hayırlı olsun. Başka bir konuda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.